İstemem senden köşkü sarayı, istemem senden köşkü sarayı. Kerpiç bir dam yeter bana, kerpiç bir dam yeter bana. Senden sevda dilenmem ki, yardan sevda dilenmem ki. İçindeki yeter bana, içindeki yeter bana. Bile bile düştüm dile, bile bile düştüm dile. Dillerim lal yeter bana, dillerim lal yeter bana.
Ay maşallah.
Cenneti versen de bana, cenneti versen de bana. Cehennemim yeter bana, cehennemim yeter bana.
Ay maşallah.